Açmadım ki.
Günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Günaydın canlarım benim.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz diyoruz. Biz vallahi sonra peçeleşi yok, yağ yok, yağ yok, yağ yok. Böyle bir kar başladı gene, değil mi? Bir kuru ayaz var.
Arkadaşlar birazdan videomuzda paylaşırız, kar yağıyor. Onun da sizinle paylaşırız arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorsunuz Hatice Hanım?
Vallahi ne yapacağım? Kup kup aha elime. Kış gününde ne olur? Ya patates alır, ya soğan olur, ya yumurta olur hani. Ya yeşil fasulye olur.
Elif Hanım sen ne yapıyorsun?
Ben de anneme yardım ediyorum.
Ne bu halin hasta gibi?
Hastayım zaten.
Oh!
Arkadaşlar annesinin sözünü dinlemiyor, babasının sözünü dinlemiyor. Niye derseniz üzerine incecik giyiyor hanımefendi dışarıda, soğukta.
Ha, anne. Ali,
Yani ondan sonra
İşte. Aa. Ha.
laf alabilir miyim?
hastayım diyor. Kendine hep acındırıyor arkadaşlar.
Aa.
Acındırma şeyine geçti.
Bile bile kim kendini hasta eder?
Ne yapmış?
Ama büyük sözü dinlemiyor.
Ali ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış söyle Hatice Hanım.
Sen de şunca az giymiş demin. Kızım yelek giy, yelek giy diyorum. Soğukta yere üşümüyorum diye.
Üşümüyorum diyor.
Onun önünde Ali kötü toplular gibi. <coughs> Daha ne öreyim? Akşam çorbasını pişiriverdim. O limonlu şey kaynadı. Bir koca bir şeyi ıhlamur dedim. Gidek ama yok. Ben ne yapayım, hastaysa hasta, ben de hastayım daha.
<laughs>
Çay koyacağız mı hoca?
Çayımı ıhlamur içeceğim.
Ihlamur içirecek.
Sana çay may yok.
Annen ıhlamur yapmış.
Çay yok. Ihlamur içeceğim sıcak sıcak öyle yok. Kaynar kaynar ıhlamur.
Demlensin diye kenara indirmiş ıhlamuru da.
Aynen.
Arkadaşlar Hatice Hanım bugün bize patates pişirecek.
Patates yapacağım. Kup kup doğrayacağım. Yumurtalı patates kızartması yapacağım. Elif sen de kızım çatalımızı koy, bardağımızı koy, peynirimizi koy, zeytinimizi koy, tamam mı? Tamam.
Ben şöyle arkadaşlara dışarıda kar yağıyor azıcık bir.
Dikkat et düşmeneyin, tamam mı?
Tamam.
Çünkü
Arkadaşlar kar yeni başladı. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Sabah kalktım arkadaşlar. Kar yoktu, yeni yeni böyle atıştırıyor arkadaşlar. Ne bağırıyorsunuz? Arkadaşlar bunlar da bizim gevezeler. Yemlerini sularını veriverdim sabah. Bunları da böyle ne derler? Avlularına çıkarıverdim. Bunlar da çalışkan askerler arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da sobamız yanıyor. Sıcak suları üzerine koyuyoruz böyle tavuklara vermek için. Dumanımız da burada sıcak sıcak. Görmüş olduğunuz gibi uhu çekiyor. Keyfi yerinde gayet. Pek tatlı. Burada da yemi, suyu ve arkadaşlar kumu. Ama tabii kuma bırakmıyor. İlla da dışarı diyor. Duman, Blue, ne yapıyorsun? Keyfin yerinde. Arkadaşlar burası o kadar sıcak ki en az bir 22-23 derece sıcaklıkta. Duman da böyle keyfi yerinde gayet güzel. Tatlı tatlı uyuyor.
Arkadaşlar şimdi patatesleri şöyle ufak ufak küp küp doğradım. Az bir yağ koydum. O kızaracak. Kızardıktan sonra burada yumurta var. Üstüne de yumurta kıracağım. Burada da arkadaşlar demlikten ıhlamur süzdüm. Ihlamurumuz var. Şöyle soframızı göstereyim. Burada Allah ne verdiyse zeytin arkadaşlar. Kaymak, reçel var. Bir de peynir koyacağım şimdi. Patatesimiz ağır ağır kızarsın arkadaşlar. Soframızda görüşelim. Patateslerimi ağır ağır koydum. Hani sen dışarıdaydın ya. Biraz ben sade bir gösteriverdim arkadaşlar elimde. Koyduğum kızarttı ağır ağır böyle kızaracak şimdi. Kızardıktan sonra yumurtasını kıracağım arkadaşlar. Kızartmalı yumurta ne derler?
Yumurtalı patates kızartması.
Ha, dilim dönmedi.
Arkadaşlar Hatice Hanım her şeye yumurta kırmayı çok seviyor.
Şeyi taşırdım, ıhlamuru süzdüydüm ya arkadaşlara gösterdim. Buraya da arkadaşlar ıhlamuru süzdüm mis gibi. Bugün dedim ıhlamur içeceğiz çünkü hava hem soğuk. Aha Elif de o sürüyor. Bugün çay vermeyeceğim buna.
Çay vermeyecek bana.
Çay içiyor. Daha da diyor ki çay var mı, çay var mı diyor. Arkadaşlar ıhlamur içsin de limonlu kendine gelmesin hali.
Değil mi?
Evet, şöyle koy.
Gel kendine gelsin. Kuşburnu şeyi koymadıydım içine.
Niye?
Zaten he?
Bak şişeye de gücü yetmiyor bak.
Açtım ya. O kadar da belli canım.
Açtım mı?
O ne?
Sana annen vişne hazırlamış.
İşte reçeli.
Vişne reçeli mi?
Ondan koy.
İşine mi?
Güzelce az ondan koy. Vişneyi seversin.
Bunu açamam işte. Bunu yeni kapatın.
Niye?
Sen yalnız ne yiyorsun onu bir dur.
<laughs> Doğru arkadaşlar, bazen Elif ya düşürür ya kırar.
Benim gözüm Elif düş. Eline.
Korkma korkma. Bir şey yapma.
Korkma deme, ben biliyorum şu gelin aldığın hemen düş. Ama diye düşüverdi, kırılıverdi diye ya açamaz ya kırar. Yani şahanemen arkadaşlar vallahi yapayım bunu. Kaç şişe şeyi yaptı. Neydi onun adı? Zeytin yaptı hali.
Bir tane kırdı ya, sen de kaç sene derken.
Kaç şişe İyi ya. Niye? Kaç tane diyorsun öyle?
Şeyler ne olacak kızım?
Bir tane yaptı.
Ondan.
Ya kaç şişe oldu değil mi kızım?
Evet. Gülcan'ın yaptığı da bana kaldı. Ondan olsa ya. Gülcan da yaptı onu diyor. Anne vişne reçelimiz bizim bitmedi miydi?
O da pişmiş.
Güzel. Bu hem vişne hem kiraz mıydı?
He? Vişneyle kiraz karışık yavrum. İkisi karışık da. Zaten 3-4 şişe yaptım ya. Evet, 3-4 dediğim 5 şişe miydi? 4 şişe miydi?
Arkadaşlar bu vişneyle kirazın karışımı. Tavsiye ederiz. İkisinin aroması ayrı bir güzel, ayrı bir tat verdi. Ben normalde vişne reçelini ekşi diye fazla yemezdim. Bu sene bayağı bir tüketiyoruz.
Kapağı nerede?
Çok güzel oluyor. Ah yavrum.
Heh, tamam. Çok güzel gerçekten.
Yavrum. Ah yavrum ortaya.
Tamam anne.
Şimdi.
Elif, hırkanı kim ördü kızım?
Efendim baba. Kimse örmedi, anneannem verdi.
Anneannen ördü.
Evet.
Üşüyor değil. Ne yapsın kadın? He, verdi. Üşüyor değil.
Niye sordun, beğendin mi? Sana vereyim mi?
Beğendim beğendim. Altına da güzel bir etek gider.
Etek.
Vardı etek, güzel eteği de var.
Anne bir şey olmaz.
Var mı kız?
Giyiversin. Var var.
Var var.
Bunu Elif.
Oo, hadi bir giy o zaman. Köylü güzel olursun kızım. Zaten köydeyiz değil mi Hatice?
Yani.
Aynen aynen. Güzelce ne olsun ha yani.
Hatice Hanım, bana biraz yumurtasız ayırabilir mi?
He?
Bana biraz pişince yumurtasız ayırabilir mi?
Ayırayım canım ben.
İyi, teşekkür ettim şimdi.
Şimdi bu güzelce hem tez bir şey hem az yağ çekiyor. Şimdi canım şöyle bir çatal alayım elime.
Hı.
Ya bismillah diyeceğim. Sana ayıracağım, tamam canım.
Tamam.
Sana ayıracağım.
Arkadaşlar yumurta ben de fazla yediğim zaman alerji yapıyor.
Önceden Ali 7000, bir 7000 8-10 lira yumurta yiyordu.
Arkadaşlar biraz fazla kaçırdık zamanında şimdi.
Vallahi az ne, şunu da açıya sallayacağım, tamam mı?
Hatta hatırlıyor musun? 15 tane yumurtayı haşlatıp böyle televizyonun karşısında film izlerken elma gibi yiyordum arkadaşlar.
Elinde yiyordum.
Hiç etki bile yapmıyordu bende.
Aynen. Demek ki yaşlılık başa bela lan Ali. Önceki gibi değilsin.
Patatesimiz bu şekilde kızardı arkadaşlar. Hatice Hanım'ın ellerine sağlık.
Kızarsın az daha.
Böyle bizi Aç bırakmıyor.
Patates. Aynen. Patates, yumurta. Arkadaşlar bugün aslında yine hamur işi yapacaktım. Çünkü tandır soğuk. Elif de dedim, mor dedim.
Dışarıda da bildiğiniz gibi kar yağıyor arkadaşlar.
Dışarıda acayip böyle soğuk var. Onun için ben de bugün ne yaptım biliyor musun? Hemen patates dedim bir alayım dedim.
Hani benim patatesimi ayır olur mu?
Seni yine daha kızarsan alacağım dedim ya.
Bunlar da yumurtalarımız taze taze arkadaşlar.
Aldım ya. Tavuklarımız yumurtluyor.
Günlük.
Allah bereket versin yani. Elif ekmek şeyle yavrum. Ekmek kullanmadığım soğuk odada. Elif ekmek. Tamam mı yavrum? <laughs> Bu da kapat.
Elif annen ne diyor ben hiçbir şey anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum ki duruyor diyor.
Hızlı hızlı konuşuyor.
Diyorum ki ne?
He.
Ekmek diyorum ısladım soğuk evde dedim.
Ha.
Poşette. Ekmeğe getir dedim. Bir şey demedim. Öteki evde dedim. Bu da
Elif ekmek diyor, Elif ekmek diyor, geri çekiyor arkadaşlar lafı.
ağlamayacak bir şey yok ki ne?
Elif ekmek diyor bir daha dönüyor.
Cümlenin sonu yok.
Bir tabak alacağım. Dur eğer kafamı karıştırma ya. Sen karıştırıyorsun hep zaten kafamı ya.
Ellerine sağlık kızım. Aa, kaymak da var arkadaşlar.
Evet. Sana ayırdı kaymağı dün.
Bana mı ayırdı?
Evet.
Teşekkür ederim Hatice Hanım.
Afiyet olsun başı.
Yufkamız da geldi arkadaşlar.
Burada bu yufkayı görünce her seferinde ekmek kızartması canım istiyor.
Daha dün yedim, dün yedim.
Evet.
<laughs>
Hadi dün yedim, yumurtalarını koyuyorum. İstersen vallahi vermem. Ha.
Ben mi?
İstersen vermem bak. Şu yenmez mi ya?
İçine de bir kaşar olsaydı. Azıcık da bir kıyma olsaydı.
Onları geç, onları geç.
Sarımsak koysaydı.
Onları bir geç. Her şeyde şey bulunmaz, kusura bakma. Öyle senin dediğin gibi hepsi yok. Şimdi bunu aslında şey var mıydı şöyle bir karış çevirmeye.
He he, çevir de. Tek başına yersin ondan sonra.
Yersem yerim şansıma. Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Az kızarsın Hatice Hanım. Kızardıkça daha güzel olur.
Yanar, kızar da yanıyor zaten.
Oo arkadaşlar bakar mısınız mis gibi. Hadi yeme.
Ben de şöyle parçalarım.
Şimdi ben de alerji yapıyor diye yemiyorum ama yine de kenarından şöyle kenarından kenarından
Parçalarım şimdi şunu. Az az. Sen durma, ben biliyorum ne kenarına. Öyle dersin ama benden de çok yersin. Ben çünkü seni bileyim Ali. Yersin, dayanamazsın sen.
Ben oturdum valla.
Oturdum tamam. Ekmeğimizi getir ha yavrum. Ha.
neyin?
Tavana.
Yaksın.
Yanmasın ha.
Yani annenden daha mı kıymetli
Geliyor ama.
Yanan ben de yandım ya.
kızım?
Al şunu şuna bak.
Dur Bir dakika dolduralım.
Annenle biz. Arkadaşlar bu evi satmayı düşünüyorum. Almak isteyen varsa evimizi biliyorsunuz. Bahçesini biliyorsunuz.
He.
Hatice Hanım'a biraz bahçe küçük olduğu için ben aslında emekliliğimin tadını çıkarmak istiyorum.
<laughs>
Şöyle iki tane inek koymak istiyorum. Keçi koymak istiyorum.
Yer az diye arkadaşlar açıkça değil mi? Yer az diye. Bir de tek kat.
Meyve bol olsun arkadaşlar. Gelen giden misafirimiz bol bol yesin.
Yiyor niye gelene?
Bazen Hatice Hanım'la fazlasını pazarlara götürelim istiyoruz.
Aman öyle de.
Hayata biraz renk katmak istiyoruz. Böyle monoton bir hayat oldu. Değil mi Elif?
Aha.
Oo ne güzel olmuş. Evet.
Keçi istiyor.
Elif'e fikrini sordum. Evet diyor. Kaba yine bir şekilde. Yaparız babacığım, ederiz babacığım, yok. Arkadaşlar böyle Hatice Hanım sağ olsun.
Ne güzel oldu daha şu yenmez mi?
Ellerine sağlık.
Vallahi pek güzel oluyor böyle yapınca. Şeyde yağısı da az oluyor arkadaşlar. Gördünüz mü hiç?
Bize yemek düşer arkadaşlar, ne yapalım?
Bir tane. Şimdi şeyim de çok güzel çıkmış.
Soframıza geçelim.
Bir de canımı çıkaracak. Sen gayrı mala ve ondan sonra çekiç ve çivi ve keser ve Hatice ömrüm hayatım beni mezara koyarsa çekicine çiviyle
Ne inşaatı Hatice Hanım ya? Ya.
Sen düşün.
gönderecek. Vallahi.
Sen düşün anne.
Yok kızım ben bunu bilmem mi? Biliyorum ben.
Neyi biliyorsun?
Kendi düşün.
Senin ömrün benim hayatım.
Bak işte. Bakar mısınız arkadaşlar? Bakın. Bana ne diyor?
Hı.
Kendine bakın.
Ben çünkü babamı biliyorum. Şimdi
Söyle Elif Hanım.
Bu halin ne?
bir de
Sen kendi haline bak.
ne der?
Ben iyiyim gayet.
Ne diyor biliyor musun kızım?
Hastayım dersin ama.
Ben diyor senden diyor çekiç mi isteyeyim, keser mi isteyeyim diyor. Ondan sonra iki tomşuyum, iki kusuyum. Bir de kandırmayı da biliyor ha. Aşkım bir keser, bir çivi, bir tahta verir misin diye çıkıyor. Ben ne yapayım? Ondan sonra diyor ki ben diyor tek başıma yaparım diyor.
İşler zor ya.
Yeter artık 32 senedir inşaat inşaat.
Bunun içinde ne var Hatice Hanım?
Hiçbir şey yok. Seda ıhlamur.
Sade ıhlamur arkadaşlar.
Kuşburnu katmadım sen şey yapmıyorsun dedin ya. Onu da ayrı dedim kaynatırım.
O güzel olmuş.
Sade ıhlamur. Ihlamur süzüverdim.
İkisi de güzel oluyor.
Ekmeğe çok kuru, kuru ıslıyorsun ya.
Alaha hamur gibi daha.
Bana verir misin onu?
Ha, ver kızım. Setim ona gelmiş. Hep aynı. Bu şeydeydi üstünde dışarıdaydı.
Bu da aynı, onu bana ver geri.
Allah'ı seversen sus ya. Bu daha yumuşak işte.
Onu ver.
Lan benden dalga mı geçeyim lan? Tövbe estağfurullah tövbe.
Yok.
Oyuncak ettin ya beni. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle kuzum yok. Elif yanıma pek sokuluyor. Ondan sonra sallan sümüğün bana geçecek. Beni hasta edecek.
Ben soğumuyorum, sen soğuluyorsun dibime.
Hasta olursam vallahi kalırsınız yapacak da. Kendiniz yapar kendiniz yersiniz.
Ben niye huylanmıyorum acaba?
Sen daha bir görmedin onu. Ben onu dün şeyle, neydi onun adı? Nane, limon. Ondan sonra sıka sıka. Akşam diyorum ki ne kızım? Gel diyorum şeye kaynatayım güzelce iç diyorum. Yok. Sabah çay istediydi. Yetmedi mi? Ben de ıhlamur koydum kaynattım.
En güzelini yapmışım.
Akşamdan ama tez çıkmıyor arkadaşlar. Bunun üstüne mesela su aşılaya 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 bu şöyle bu şekil çıkıyor. Hemen birden çıkmıyor, sapsarı oluyor şöyle. Bayağı bir kaynıyor arkadaşlar. 3 saatte kaynattım ben bunu. Aşıladım, su kaynadıkça aşıladım. Yettim mi Ali?
İyi yaptım.
Reçel yiyeceğim miydi lan?
Arkadaşlar bugün de dedik sizlerle böyle bir sabah kahvaltısı. Aha güneş doğdu arkadaşlar. Kar yağıyor ya diye sevinirken
Yok canım, güneş yok.
Güneş değil ya.
vallahi güneş çıkacak gibi gitti kar.
Ha, ön güneş yok. Dün vardı da. Hava açtı.
Dün sen ne dedin de ben içmedim acaba?
Ne?
Annen önüne şu kaymağı ben de koyalım. Annem görmeden.
Neye kızım? Nereden tutuyor?
Diyorsun ya. İçmedi diye. Ne içmedim?
Aha bu ıhlamuru akşam 30 kere dedim.
Ama dün ben nane limon içtim.
Olsun.
Şöyle kaymağımızı, tereyağımızı hep kendimiz yapalım.
Hangi baba yiğit sağayacak?
Ben sağarım, vallahi sağarım ben.
Ben vallahi benim bileğim ağrıyor. Kusura bakma, ben sağayamam da uğraşamam da. Benim parmaklarım tutmuyor. Gözüm o hamurun içinde kaldı. Yoğurarken böyle. Kim hak edecek onu?
Sen istemiyor muydun keçiğini?
Keçiyi bu sağarım diyor da ben sağayamam kızım. Ben parmağım şuramı şişiyor ceviz gibi. Tutamayayım ondan sonra tencere mencere. O gün
O zaman bize sütü bol, bol yedirecek bakayım Hatice Hanım.
ne zaman?
Süt bol olunca.
Ben mi yiyeceğim? Yiyeceğim tabii ki. Sen de yiyeceğim, ben de yiyeceğim. Yok ya, bu yaştan sonra samanımış, şuymuş, buymuş. Ralleymiş. 2 dönüm yer.
Hı?
İkinci az yer başımıza bile kaldı ki kocayı. Ben gitmem bir yere ben. Arkadaşlar, sen şimdi buna bakma.
Keçi koyacak, inek koyacak. Yer büyütecek. Ondan sonra 5 dakika ekmek yemeye kafan kaşımaya vaktim olmayacak. Bana ne ya? Şunca yer başıma bela.
Ekme o zaman.
Niye? Kaç çeşit? O bunu o aklına selam söyle. Onu elim ayağım dursan onu olmaz. Onca az ekerim. Niye? Onca az yerden her şeyimi yaptım. Daha ne olacak Ali?
Ayva reçelini yaptı, elmasını yaptı.
Hepsini de.
Kışlık konservelerini yaptı.
Ne?
Ne güzel işte bir sefer kazandığından yaparsın.
Yok yok. Yine yaptım kazan.
Pazara götürürsün.
Yok canım, başka işim yok da hem pazarda hem burayı toplayacağım hem pazarda oturup satacağım. He. Ondan sonra diyorsun iki günde öl geber.
Ölmen ya, niye ölüyorsun?
Kusura bakma. Ben pazara mızara gidip oturup satmam. Kendin sattıysan sat. Toplaması benden olur.
Tamam, satması da ben.
Ben hangisini diyeyim? Toplayayım mı? Sulayayım mı? Yine satarsın. Yeter. Dünya şeyi dünyada.
Hı.
Ne yapacağım hırstan hırstan. Ye otu ye otu yeter onca.
Sen niye yumurtalar satıyorsun o zaman?
Aha.
Yumurtayı satarım fazlasını ne yapacağım? Mecbur satacağım.
Ben de fazlasını satarım.
Her zaman satmıyorum ya. 4-5 kere bir yumurta sattık, o da başımıza kakacı oldu. Ne yapacağım? O kadar yumurtayı mesela şu fişne diyelim sana.
Hı.
Topladım yine 50 kilo fişne çıktı. 30'u bana mahkum diyelim. 20'sini mecbur götüreceğim, satacağım. Ama sen ama daha fazla diyorsun.
İşte bak ne güzel.
Ali uğraşamam, kusura bakma. Hı. Yeter. Oradan oraya.
Güzel olmuş ama değil mi reçel?
Sana diyeyim mi? Oradan oraya, oradan oraya taşınmaya, toplamaya, yerleşmeye, gayrı gözüm kesmiyor, yeter. O her şey geçtikteymiş, sene sene maratıyı. Ondan sonra benim bakınım şey gibi oluyorum, kloşak gibi oluyorum.
Yok şimdi sen burada otururken ben orayı alacağım, dayayacağım, döşeyeceğim. Buradaki burada kalacak.
Allah seversen var ne burada o ki kalıyor, neyle alıyorsun sanki para yok, pul yok. Hadi bakma, o kadar da. Dayayacak, döşeyecek sanki.
Belki vardır ya.
Sanki pek para var da. Allah Allah. Dayayıp döşeyecek. Duyan da zannedecek ki trilyarlık zannedecek.
Olmaz.
Olmaz mı?
Ben sevmiyorum. Muğla'ymış, Antalya. Ben gitmem arkadaş. O aklına bir selam söyle uzaktan. Anam burada, babam burada. Çocuklar varken. Hiç gitmem.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Haklı mıyım, haksız mıyım? Yorumlarınızı bekliyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumları bekliyor. Yorumlara bir dönüp bakıyor mu? Bakmayı da bilmiyor.
Bakmayı bilmeyeyim de telefona gelene karıştırayım.
Hatice Hanım çok konuşmayı biliyor.
Yo, telefona da vallahi bakayım telefona gelene bileyim.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Aç. Gelin beraber yiyek, Allah'a emanet olun. Kusuruma bakmayın. Ben deli doluyum. Böyle idare edin ben hadi.